yirmi sekiz benzin. Sür önüme sür.
Abicim, abicim dikkat ya.
<laughs> Herif üstüme sürüp duruyor ya bir de.
Ya Habibi mi dedi bir de.
Ya Habibi de Arapmış adam harbiden.
Arap.
Allah! Değil mi? <laughs> Vallahi dokunmadım. Yemin ederim dokunmadım.
Been a while out for the weekend. Me, myself, and I, my three friends. They can feel it, fuck it and leap in. ASAP niggas finna sneak in. Finger to the.
Bir dakika şimdi.
Götüreceğim abi ben sizi, bekle.
Götür. <laughs> Dur dur, tam ucunda duruyor sarı, dur. <laughs> Adam si <laughs> Adam sigaradan gitti usta.
Abi sakin ol, sakin ol, sakin
ol. Bottan indi düş.
Tamam abi.
Tam ucunda duruyor. <laughs> Buradan tutamıyoruz mu ya şu taşın üstünden? Ya bu gemiyi.
Evet tamam tamam.
Ulan.
Sen sürme.
<laughs> Sen sürme. Altı üstü bir gemi ya.
Yok ben yüz tane ananı.
İyi misiniz abi? Ne oluyor ya?
Abi sen
Bir de kaçırdım.
Bir tane düştü suya gibi. Allah.
İyi misin?
Evet. Çok
Delireceğim ya. Güzel, o zaman Yiğit geç bakalım direksiyona. Gidiyoruz.
Buna binebiliyor muyuz abi? Aa. Mal taşıyorum arkada.
Gerçekten üzücü ve kırıcı yani.
Aklımda tek bir soru var.
Hı hı.
Ha bu arabayı buraya nasıl soktular?
Kompa bence araba buradaydı, üstüne yaptılar.
Binayı etrafına yaptılar.
Değil mi? Değil mi?
Değil mi? Olabilir,
Bunun tek açıklaması bu olabilir yani. Ben başka bir şey düşünemiyorum.
Da şu arabayı buradan getireceksin, oradan zıplat.
Yok canım.
Oo,
Olur mu öyle şey ya?
Bu platform aşağıya iniyor garajdan.
Ha, inebiliyor musun?
Ha iniyor yani.
Evet, evet.
Ha.
O zaman platform buradaymış, üstüne kazino yapmışlar. Çünkü başka türlü olmaz ya.
Bence
Platformu buraya nasıl yapacağım? Ama bu araba çok iyiymiş ya.
Evet, evet. Bu arabayı valla avukat olmasan çalardım buradan da avukatım.
Ama o zaman komple kumarhaneyi sökmen lazım. Çünkü Erman az önce konuştuk yani bunları.
Doğru, doğru. Evet.
As açma kendine, vallahi vururum seni burada.
<laughs> Aa sen tam yerde vallahi vallahi as açtı.
Kalkamıyorum.
<laughs> Aman Erman'ım silahlar. <laughs> Aman aman Erman'ım koyalım bence onları yani.
Evet, koydum Erman'ım.
Ha.
İyi misiniz?
Ne polis ya, hoş geldiniz de arkadaşın sesi haricinde bir sıkıntı yok yani. <laughs> Yani buna bir şey yapmak. <laughs> Bu ne?
Kendini
<laughs> Sen nasıl bir sesin var senin ya? Sağ olun. Kaçtı herifler. Allah'ım herifler kaçtı ya. Ya sen sen şu takoyu al. Bir daha bir daha da gör, görünme bana ya. Bu nasıl bir ses? Uzak dur lan benden. Git. Yok içeceğim falan yok. Çocuğu ya. Kulak burun boğazı git ele geçir hastaneye savaş açı. Bu nedir ya? Lan Erman iyi misin? Allah belanı versin senin be. Ulan yine mi sen? Senin ağzını yüzünü... Bu nasıl bir ses, ben anlamıyorum seni ya. Ya git uzak dur git ya. Mental sağlığımı bozuyorsun benim ya. Banka eklemek para da vermiyor. Bu tamamıyla ne biliyor musun? Deneyim kasmaya dayalı. Ben arabada...
Abi bu da kaldı dışında kaldı.
Yiğit nasıl beceriyorum böyle şeyleri ben anlamıyorum.
Lan pap ne yapıyorsun?
Kapı gitti.
<laughs> Kapıda Yiğit dört takla attı orada.
Adam- Lan adam <laughs> adam havada görmüyor musun ya?
Ulan ceset gibi.
Hayır,
<laughs> Tamamdır ha Yiğit omuzda bir de. <laughs> Hareketlere bak, karakter size böyle ilginç hareketler yapıyor mu?
Evet.
Telefonu açınca falan. <laughs> Şu hareketler. Aa, roleplay'ler ya.
Ya bir serverda da şöyle bir kızla rol yapın.
<laughs> Ya sen orada çok garip bir şekle büründün lan. <laughs> Sudayken eline telefon alsana bir de.
Evet.
Köpek balığına dönüştü karakter orada. <laughs> Allah'ım çok saçma ya.
Bruh.
Moment. Şu kapı açılmıyor ya bende. Allah Allah.
<laughs> Allah.
Ya çekil. Pardon sana vurdum.
Ya.
<laughs> Ben kapıya vuracaktım, sana vurdum yanlışlıkla.
Ya Sen hayırdır ya.
Ben şuradan havuza atlasam bir şey olur mu sizce?
Erman havuzu ıskalamazsam bence ihtimalim var. Hadi bakalım.
Bak adam.
Abi.
Aha kaçır lan. <laughs> Nasıl? <laughs> Ragdoll'u bozuldu karakterin.
Evet, arabayı da bozmuşum bekle.
Helal. Valla daha bir çiz. Bu ne? Ulan kafamı bir çevirdim, meteor gibi araba geliyor.
Kanki seninki yine iyi, direkt kafamdan geçti kafamdan.
Ya Markal bir tutunsan abi iki dakika.
Bir yerin birini kucaklayacağım.
Abi son sesi.
Daha gidecek gelecek.
Çok kötü bir kaza. <laughs> Çok kötü bir kaza yaptım ve canım gitmedi ya.
Şey yapıyor mu?
Ne yapıyorum? Su işte.
Oo, harbiden şey de yapıyor.
Ne yapıyor? Hi- hi- hidrate ediyor insanı.
Evet, hidrate ediyor, hidrate.
Hydration, su.
Hid Hydration.
Lama.
Evet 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 evet.
Bir de hidrolik vardır, o zıplatır.
<laughs> Evet.
Onu ona uzak çıkmasın demek ya. Bası bastı basmadığın sürece sıkıntı yok.
Arabadan iniyor gibi.
Nasıl uçtum oraya?
Özel bir sistem var. Düzeldi galiba onlar.
Lastik mi patlak ya? Bir ses geliyor ama.
Az kaldı patlayacak, hala patlamadı. Buna basayım.
İyi dayandı ya. ya.
Aa işte.
<laughs> Ulan sus işte ya, sus işte ya. Keşke hiç konuşmasaydım.
Minik maruzatım var ya.
Bir şey olmadı. Hadi bakalım neymiş.
Abi e, başka bir şu kapıdaki araçlar çok e, sıkıntılı ya. Onları bir
Çektirsek mi diyorsun?
çektirsek mi? Evet. Tam olarak öyle diyorum.
Çekeceğiz o zaman.
Acaba seni soyabiliyor mu? Bir ellerini kaldır bakayım.
Oh! Ne oluyor lan? Oğlum bana bir şey oldu. Beni <laughs> kucakla beni ha. O, o, oğlum benim ekranımda neler yaşandı var ya. Oo.
Benim gözler gene gitti de neredesiniz?
Senin bence ses. Aynen.
Sen konuşma bence.
Sesimde ne var şu an?
Ne yok ki.
Tamam tamam nerede?
Lan kapat şunu, kapat.
Y M S arkadaşlar duyuyor musunuz? Var mı?
Evet, evet.
E, acil bulunduğum bölgeye doktor gelebilir mi?
Gelelim.
Gelsin.
Tamam. İkiniz de gelin. İkiniz de gelin.
Geliyoruz.
Kane, e, Bora. Bora.
İşaretle yavrum.
İşaretledim yavrum.
Evet inşallah. Kim bu?
Polis.
Ha ha okey.
Ulan bizim telsize başka polisten, L S S'den başka kim girebilir?
Anam.
Oha.
Tabii. <laughs> Adamları üzerler işte.
<laughs> Üzülmedi de. <laughs> Yani <laughs> Şaşırdım evet.
şaşırtırlar.
Bu gencoların evinde ne yapıyor acaba? Hadi.
Ya nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Dümdüz attan iniyorum ya. Bir şey yaptım da yok. E'ye basıyorum. İncen işte attan. Niye ters takla atıyorsun ya?
Body, your body like a bass drop. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body, your body like a drum. Body, ah, ah, body, ah, ah, on top. Boy, I take it, take it like a hold up. Gon' give it to me.